Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Atanan öğretmenlere büyük şok, atamaları iptal ediliyor denmiş. Bildiğiniz üzere yirmi bin öğretmenin ataması yapılmıştı. Hangi sebeple atamaları iptal ediliyor? yirmi üç Kasım tarihi itibariyle E-Devlet üzerinden ilan edilmişti. Ee, daha sonrasında ise İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yürütülen arşiv soruşturması ve güvenlik taraması işlemlerinden geçmekte bu e, atanan arkadaşlarımız. Ama güvenlik soruşturmasından, arşiv soruşturmasından geçemeyen bazı e, adaylar var. Bunların da atamaları iptal ediliyor ve şu ana kadar birçok atamanın iptal edildiği söyleniyor. E, bazı arkadaşların dava yoluna gittiği e, bilinmekte. Şimdi bir de hükmü geriye bırakılmış olanlar var. E, bu durumda olanlar da adli makamlar tarafından verilmiş olan hapis kararı, hükmü uygulanmış olan mahkumiyet kararları ve terörle iltisaklı olduğu tespit edilen öğretmenlerin atanmış oldukları eğitim kurumlarına göreve başlama işlemleri yapılmayacaktır. Arkadaşlar, birçok kişinin dediğim gibi bu yüzden atamaları iptal edilmekte. Ee, kararnamelerin ilan edilmesinin hemen ardından bu arkadaşlarımız göreve başlayacaklar. Bu da e, kararnamelerin gelmesi muhtemelen bu Şubat tatili içerisinde olacak ve ikinci dönem itibariyle bu arkadaşlarımız görevlerine başlayacak. Ama dediğim gibi e, bu şekilde arşiv soruşturmasından, güvenlik soruşturmasından geçemeyen birçok kişinin atamasının iptal olduğu e, söylenmekte, konuşuluyor. E, ve bu e, kişilerin yerine arkadaşlar atama yapılmayacak. Bu çok sorulmuş öğretmen arkadaşlarımız tarafından. E, tekrar atama olur mu diye. Hayır arkadaşlar. Bu kontenjanlar artık yanacak ve yerlerine başka bir atama yapılmayacak. E, zaten on beş gün içerisinde de görevinize başlamanız gerekiyor. Yine e, başlamazsanız müstafi durumuna düşüyorsunuz ve kendi isteğiyle görevi bırakmış sayılıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Mail müddetiniz on beş gün. Hayırlısı olsun diyelim herkes için arkadaşlar. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Hoşça kalın.